Selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün parkur oynuyoruz. Çok zor değil mi ya? Ya bu çok zor ya. Ah. Ay! Bu ne ya? 0 TL var daha. Ben bunu mu yapabildim ya? Çok zor. Ah, gene mi? What? Neyse, hadi başka oyuna geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi başka oyun oynayacağız arkadaşlar. Ne oynayalım? Katil palyaço olmaz. Tabii ki de. Tabii ki de Kitty. Yok ya da Epic Mini Games. Olur arkadaşlar. Şimdi Epic Mini Games'e giriyoruz arkadaşlar. Oyun çok zor bir oyun arkadaşlar. Bu oyunlardan biri seçilecek arkadaşlar. Var ya, oyun çok zor bir oyun arkadaşlar yani. Bana sormayın yani. Kötü oynuyorsunuz, kötü oynuyorsunuz. Oyunun yapımcısı zor yapmış yani. Ben bir şey mi diyeceğim oyunun ya bu yapımcısına şimdi? <coughs> Tabi arkadaşlar, sesim böyle gelebilir. Karlar da yağdı ya, hani hastayım ondan. Yani sesim biraz size kaba geliyor olabilir, tamam mı arkadaşlar? Normalde benim sesim açık bir ses. Yani şu anda hasta olduğum için sesim böyle arkadaşlar. Tamam mı? Hadi bay bay. Oyuna baş. Oo, bu çok zor. Bu kırmızı çizgilerden gideceğiz ya. Çok zor. Çok zor ya. Heron Papi Show'u izliyor musunuz arkadaşlar? O bile benden güzel yapıyor. Ben onunla yarışmayı deneyeceğim ya. İnşallah birinci olurum. Hadi yapsam. Papi papi.
İki doğru, 77 yanlış. Yuh ama ya. Arkadaşlar, oyunumuzun ismi Epic Mini Games. Ve başka bir oyuna geçtik arkadaşlar. Tamam mı? Hadi bakalım. Ne oynayalım? Ya çık ya, çık çık çık. Kitty. Ve Kitty'ye giriyoruz arkadaşlar. Kitty biliyorsunuzdur arkadaşlar. Bazı kişiler biliyor Kitty'yi arkadaşlar. Hani karlar yağıyor ya. Az sonra kar oynamaya çıkacağız. Yani hasta olursam video çekemeyeceğim. Yani video çekemem diye özür diliyorum sizden. Tamam mı? Arkadaşlar, neden özür diliyorum sence? Çünkü bahçeye çıkmak yani heves ediyoruz. Babam izin veriyor. Benim abim var ya, heves ediyor. Sonra ne yapıyor? Hasta oluyor yani. Benim hevesim kar oynamak yani. Kardan turta. Yani kardan turta yapmak. Kardan turta. Yes! Ben ebe de değilim. Çok sevindim ebe olmadım. Şu karaktere bakar mısın? Şapkası. Şapka var ya. Böyle şapka mı olur ya? Aldım. Oh! Kitty'nin arkasından gidelim. Nani kör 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 kör. Ay! Ödüm koptu ya. Oha, Kitty'yi sıkıştırdım. Aa, kör Kitty, kör Kitty, kör Kitty neredesin? Kör Kitty, kör Kitty. Oh, bir kişi yakalanmış. Kurtarayım mı ya şunu? Hadi bakalım, gel buraya. Hadi hadi. Gelmiyor musun? Kör kör kör. Bak bir daha yakalanma. Ah, yakalanacak kesin. Bay bay. Kulağım sıkıştı. Hayır.
Ah, bir daha yakalanmayın bak. Bir daha kurtarmam sizi. Düşünsene. Kitty burada oluyormuş. Ah, tam derken Kitty burada. Kör Kitty, kör Kitty, kör Kitty, kör Kitty, kör Kitty. Kör Kitty. Üstünden zıplasana ya. Üstünden zıplanılır. Üstünden zıpla oğlum. Üstünden zıpla. Na kör Kitty, kör Kitty, kör Kitty, kör Kitty. Oh, aferin, zıpladı üstünden. Kör Kitty değilmiş. Oh, aldım. Ama iyi ki de almışım. Neden iyi ki de almışım? Aa, açmışlar. Neden iyi ki de almışım? İyi ki de almışım. Ama bence keşke de almasaydım. Bu ne ya? Abi. Sen kör müsün? Tahtalı adam nereye gitti ya? Bakalım kişiler yakalandı. Mamış mı? Mış mı? Mış mı? Kör gitti, kör gitti, kör gitti, kör gitti. Kör gitti. Kör gitti derken önüme çıktı. Kör gitti dersem böyle olur işte. Kör gitti, kör gitti, kör gitti dersem böyle olur işte. Gelir böyle. Kör gitti, kör gitti, kör gitti, kör gitti, kör gitti. Kör gitti ya, kör gitti ya, kör gitti ya. Ay, kör gitti buradan geliyor. Kör gitti, kör gitti, kör gitti, kör gitti. Kör gitti, kör gitti, kör gitti. Ay, sen kör gitti giderken gel. Kör gitti, kör gitti, kör gitti. Gelemiyor ki, gelim. Ay! Ödüm koptu ya. Neyse arkadaşlar, bay bay. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar ve